Oradan al.
No.
He?
No.
Ne, hangisini alacaksın?
No.
Başka ne alacaksın?
No.
Ondan mı alacaksın? Hadi al ondan da al. Ablanlara aldın mı yumurta?
Ede.
Ablanlara yumurta aldın mı? Kaç tane aldın yumurta ablanlara? He? O yumurtalardan alacak mısın daha? Hadi al o zaman bir tane daha al. Ablana da al. Hadi ablana da al.
Mama. Bunu.
Al al birkaç tane daha al.
Mama.
Al. Bak oradan birkaç tane daha al hadi. Al oradan al. Al. Başka alacak mı? Hadi al başka al. Hadi başka da al. Hadi başka da al. Hadi ablana da al. Ablana da al ablana. Hadi ablana da al oradan. Ablana da al yumurta.
Ne?
Ablana da al ablana. Nurmele'ye de al.
Mama.
Hadi al oradan al. Oradan al da al.
No.
Al al.